Ödülünü layık görmüştü. Ve birçok etkinlikler karşı kıyıdaki çocuklarla burada barış yolları yapmıştır. Yani çok yönlü ve çok faal ve dinamik bir kadındı. Zordu ama zoru da severdi. Bir bakımdan geçimsiz de denilebilecek kadar böyle işini ciddiye alır ve etrafında herkesi böyle işin içine odaklayacağım diye bayağı gönüllü davranırdı. Kardak kayalarına mı çıkmadık? Oradan bizi derdest edip getirmediler mi? Yani yapmadığımız bir şey kalmadı. Bütün canlılar onun dostuydu. Tüm doğa onun dostuydu. Ve dolayısıyla Saynur'u unutmak mümkün değil gerçekten. Ve bu vesileyle de kent konseyimize çok teşekkür ediyorum. Geçmiş dönemde Arif arkadaşımızın döneminde kente mal olan bir değer olduğu için kentin sahiplenmesi gerektiğini söylediğimizde çok güzel kabul görmüştü ve olması gereken de buydu aslında. Çünkü biz arkadaşlar olarak her sene bir şekilde anarız, geliriz, gideriz, mutlaka görevimizi de yaparız. Ancak kentin sahiplenmesi bakımından da çok kıymetliydi. Çok teşekkür ederim. Bu dönemde de Gamze Başkanımız da yeni yüzleri de gördük. Ayrıca onu da ayrıca sevindim. Biz kadim dostları her sene 3-5 kalanlarla beraber bu işleri yaparken yeni yüzler gördük. Ondan da çok mutlu olduğumuzu belirtmek isterim. Saynur dönemindeki Muğla'ya yapılan saldırı santrallardan ibaretti. Bir santralları kapatın ya mahkemeleri kapatın eylemleri yapıyorduk. Gökova santraliye başladık. 3 santrala karşı dava açmaklardan tutun da her türlü mücadele santral odaklıydık. Çünkü tek derdimiz santraldı. Keşke o kadar kalsaymış ki o günden sonra Muğla'da çevreye yapılan saldırılar o kadar yoğunlaştı, o kadar çok amaçlı, çok yönlü gelmeye başladı ki yani tek Saynur yetmez, hepimiz Saynur olacak kadar mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Ve bugünkü çevre mücadelelerine baktığımız zaman, Türkiye'nin her yerinde kadınların yaptığı çevre mücadelesine baktığımız zaman ilk bu ateşi yakan Saynur olduğunu söylemek herhalde yanlış olmaz. Çünkü o dönemlerde daha çevre bilincimiz yokken tek başına bile olsa işler yapmaya, duyarlılık katmaya çalışırdı, çabalardı. Ve bugün sevindirici olarak da söyleyebilirim, Türkiye'nin her yerinde herkes kendi alanını, kendi mecrasında savunmaya devam ediyor ve savunuyorlar. Başarabildikleri var, başaramadıkları var ama ruhu şad olsun Saynur'un. Ve ben Yıllardır bizi burada dinlemekten, <laughs> izlemekten çok teşekkür
Saynur Gelendost tabii çok simgesel bir isim. Çok yaptıklarıyla belki de çevre Bodrum coğrafyasında yapmış. Dolayısıyla bize yol göstermiş. Biraz önce Reşat Bey de söyledi. Evet, şimdi Saynur Hanımlar gitti, bizler geldik yerine, bizler gideceğiz. Gençler gelecek yerimize. Bu bir bayrak yarışı. Ama tabii şöyle bir şey de var. Bir yandan da insan üzülmeden edemiyor. Hani gerçekten hani çok faydalı, gerçekten bir şeyleri dert edinen insanların <laughs> daha erken gittiğini düşünüyorum nedense. İşte bir şekilde artık her şeyleri dert ettikleri için mi, hassas yürek oldukları için mi bilmiyorum. Valla bazen hani buna da şey yapıyorum gerçekten. Yani niye hani gerçekten çok faydalı insanlar, iyi insanlar <laughs> erken gidiyor ve kötü insanlar yaşıyor da yaşıyor. Şimdi şöyle tabii bir yandan da Saynur Hanım'ın gerçekten, Saynur Gelendost'un, Mavi Ana'nın kemikleri de sızlıyordur diyeceğim. Çünkü gerçekten termik santraller, kirlilik, koyların kirliliğiyle ilgili olan mücadele şu an o kadar bana naif geliyor ki, yani termik santraller konusu değil, yani iki konuyla ilgili olması. Yani şu an Muğla'nın, Bodrum'un bu rant merkezi projelerle saldırı altında. Her yeri teker teker yitiriyoruz. Böyle belki zaman kazanıp bazı projeleri geciktirebiliyoruz belki ama mesela onun yine bu mavi yolculuk rotasındaki yerlerden işte Okluk Koyu'nu kaybettik mesela. Kelebekler Vadisi sit alanı derecesi düşürüldü. Dolayısıyla birinci derece doğal sit alanı olan ikinci derece doğal sit alanına düşürüldü. Hisarönü'nde tam Bozburun sapağında bir azmak vardır. Hisarönü 142 parsel diye. Yani orası, o bütün azmak alanı ele geçirilip, satın alınıp, beton enjekte edilerek bütün o sulak alan zemin iyileştirilmesi yapılarak üstelik ihtiyar evi adı altında, yani rehabilitasyon, yaşlılar için rehabilitasyon merkezi adı altında imara açıldı mesela. Yani Ankara'ya yakın kişiler tarafından, isimler, kişiler önemli değil. Yani hep zaten birileri birilerine yakın olan kişiler yapıyor bunları. Ve Deştin çimento fabrikası bir şekilde başladı, mücadele kazanıldı ama bakalım yıkım gerçekleşebilecek mi mesela? Veya aynı şekilde Dalaman Kapıkargın alanındaki Millet Bahçesi iptal edildi davalarla ama tekrar plan revize edildi. Tekrar gündeme geldi. Dolayısıyla Ne kadar daha erteleyeceğiz? Yani kaplumbağaların, işte şeylerin, karetta karettaların, su kaplumbağalarının yaşam alanları, yuvalama, üreme alanları. Yani Aspat'ı kaybettik, Usuluk'u kaybettik, Usuluk Tabiat Parkı'nı kaybettik. Bir sürü bir sürü şu an aklıma gelmeyen, yani gerçekten onlarca proje var. İşte bütün bunları böyle saydıkça gerçekten Saynur Gelendost'un kemikleri sızlıyordur tabii. Hangi aşamadan hangi aşamaya geldik. Şimdi Oktay Ekinci ile de çok yakın dostu ve Oktay Ekinci ben bir mimar olarak ve Mimarlar Odası'nda da yıllarca görev almış birisi olarak tabii Oktay Ekinci de bizim öncülerimizdendi ve gerçekten çok değerli bir insandı. Onu da çok erken yitirdik her zaman gibi. Biraz önce Öktem abinin mezarını gördüm burada. Öktem abiyi de çok erken yitirdik. O da Mimarlar Odası Başkanlığı yapmıştı 3-4 dönem. O da çok değerli bir mimar büyüğümüzdü. Oktay Ekinci'nin Saynur Gelendost'la ilgili yazdığı bazı şeyleri şimdi okudum geçenlerde. Bu konu gündeme gelince tekrar bir hatırlamak için. Ve şöyle bir şey söylüyor. Yani aslında diyor işte 80'li yıllarda 70'lerin sonlarında yapılan bu çevre hareketi, başlayan çevre hareketi hani bir yandan da küçümseniyordu. İşte solcuların 80 darbesinden sonraki yenilgisinden sonra kendilerine başka bir mücadele alanı bulamadığı için işte bu çevre hareketine yaslanıyorlardı diye. Ama hani işte orada o kadar güzel bir şey söylüyor ki Oktay Ekinci. Ya diyor yani solculuk veya sol sosyalist düşünce zaten hani rant ve tamamen para odaklı projelerden ve doğayı korumaktan, insanın kibrinden vazgeçmesinden, bütün buna dayanıyor. Bu felsefe buna dayanıyor zaten. Dolayısıyla bu mücadelenin tabii ki en önemli parçalarından biri. Dolayısıyla bundan daha doğal bir şey evrilmesi bu hareketin tartışılabilir mi? Ve sonuçta şöyle de bir şey var. Yani neden ona evriliyor? Çünkü dünya da ona evriliyor. O kadar zarar verici projeler artıyor ki bu sadece Türkiye için değil. Türkiye çok tabii ufuk açıcı bu konuda <laughs> gerçekten. Önderlerinden biri olabilir dünyadaki ülkelerden. Ama yani o kadar her yer talan ediliyor, her yer yok ediliyor ki işte bir yerde altın madeni açılıyor, bir yerde işte HES'ler yapılıyor, bir yerde GES'ler yapılıyor, bir yerde işte bütün orman alanı yok ediliyor, işte bütün o özel güzel alanlar, büyük işte otel, işte konut, ikinci konut vesaire işte projelerini tamamen kamusal bilinçten ve kamuyu ortaya odağınıza koyduğunuz o anlayıştan uzaklaşıp ayrıcalıklı bir zümrenin, ayrıcalıklı bir kesimin hizmetine vermek üzere yapıyorsunuz bütün bu projeleri ve oradan
Gökova Santralı ile başladı mücadele de. Gökova ondan sonra o kadar popüler olunca Kerme Santralı haline getirdiler sonra. İsim değiştirmek zorunda kaldılar bu mücadeleyle falan. Şimdi bir Muğla'da yine meslek odalarıyla demokratik kitle örgütleri toplanıyoruz. Ne yapalım, ne yapalım diye. Önce bir kurul kuralım dedi. Yani resmi örgütlenmeye karşı bir duruşu vardır. Hiçbir zaman bir resmi bir örgütlenme, bir dernek başkanlığı falan. Bodrum Gönüller Derneği biraz farklı bir nedenden ötürü kurulmuştur. Kendisi de başkan olmadı zaten. Sekreter oldu, Can Baba'ydı. Gökova Santralı kuvvetli ya. Dedi ki Gökova Eylem Kurulu olsun dedim ben. Hayır dedi. Gökova sürekli eylem kurulu olsun. <laughs> Şimdi o işte bizim <laughs> kaldı son kurulun son temsilcilerinden gibi hissediyorum kendimi bazen. Yaşar da öyle tanıtıyor beni. Ondan sonra Gökova sürekli eylem kurulu. Ya ne kadar naif mücadele alanlarımız varmış gerçekten, değil mi? Okluk Koyu'nda Semra Özel dönemi, Semra Papatyalar dönemi o dönem. Okluk Koyu Oktay'la beraber Okluk Koyu halka açılsın diye <laughs> eyleme gittik. O masum kulübeye. Sonra yapılanları görünce artık dedik ki ya biz nelere karşı aslında mücadele alanı yaratmışız. Sesleriyle karşıladı. Ben dedim Sayın hemen sen önde dur bakayım böyle şöyle önce seni vursunlar <laughs> falan diye espri yapardık. Ya. Öyle işler falan. Öyle oldu. Onu bir hem bu anısını iade edelim. Hem de bakın arkadaşlar sürekli içeriğine bak. Ne yapalım ne yapalım derken bir gün oturduk gene Bodrum'da sahilde oturduk. Ne yapalım? Arkadaşlardan bir tanesi dedi ki açlık grevi yapalım. Aa bu bunu bir tuttu bir ciddiye aldı. Bir de hani bir ay içinde kendimizi açlık grevi yaparken bulduk. <laughs> Öğrendi. El ele kol kola efendim çadırlar kuruldu bilmem ne falan. O zaman da şey var, ATV'de Ali Kırca var. Birinci gün, ikinci gün her gün bize şey gönderiyor, kamera gönderiyor. En son çocuklar dedi ki, abi dediler bu böyle her gün gel git bize <laughs> maliyetli oluyor. Çadırın üzerine günleri çekiyor. Üçüncü gün, dördüncü gün, <laughs> beşinci gün şöyle bir hafta bir gün çekti. Sonra yayınları oradan gitti. Gel yoruldum. Koca Don zamanından beri Saynur'u Bodrum'u mal edecek park mı olur, bahçe mi olur, sokak mı olur, meydan mı olur, neyse isminin yaşamasını istedik.
İsminin yaşaması lazım. Aynen.
Koca Don arkadaşımız bunu tamam dedi. Sonra Ahmet Aras Başkanımız geldi. Yine böyle yanımdaydı, konuştuk.
Geçen sene tamam dedi. Geçen sene tamam dedi.
Evet, bunu böyle dedi, tamam dedi, bunu yapacağız dedi. Yaptırıp imza verin dediler, imza topladık, verilmedi.
Tam biz kent konseyi olarak tam böyle bir teklif götüreceğiz.
Bundan sonra bunu hep beraber örgütleyip bunu hakikaten, şimdi bir bölüm daha anlatacağım ve bırakacağım. Bu hani tek yönlü olmadığını söylemek için söylüyorum. Sınırsızlık meydanı diye bir şey kafasına takıldı. Dedi ki sınırsızlık meydanı. Hani İngiltere'de Hyde Park'ta herkes söylüyormuş, söylüyormuş da bu protesto var <laughs> öyle olsun falan.
Serbest kürsü.
Nasıl yapalım falan. Bir tane Muğla'da, o zaman ben Muğla'da belediyede çalışıyorum falan. Neyse o sınırsızlık meydanı meselesini Bodrum'da da mal etmeyi Temenni ederim bu konuda üzerimize ne düşerse yapalım. Belediyemizi bu konuda biraz abluk altına alalım. Tabiri caizse 22 yıldan beri ben başaramadım.
Hı hı.
Hep söz verildi, olmadı.
Hı hı.
Bunu da anlatmış olayım müsaadenizle. Evet, şimdi aramızda bir şey daha bunu tanımanızı isterim.
Evet, evet, evet. Ben şöyle şey yapayım lütfen.
Şimdi Can Baba, biz bazen Can Baba'ya da takılırdık. Derdik ki ya Can Baba neler çekiyorsun şundan ya, kurtulamayacaksın sen bundan. Bir sene sonra da onu kaybettik. Sonra Serhat Gelendost bize eşlik etmeye başladı, Can'ın babası. Onu da kaybettik geçtiğimiz günlerde. Şimdi yanımızda da son gelen dostumuz var,
Hı?
Bizim dönemde gündeme gelmedi, alalım ama.
Can Gelendost. Artık torunu olarak bize eşlik ediyor, ev sahipliği yapıyor ve Gelendost soyadını kendi çocuğuna bırakacak bir oğlu geliyor.
Alalım.
Ondan sonra gelecek senelerde de onu taşıyacağız buraya herhalde.
Hı.
Böylece Can'ı da bir iki söz vereyim.
Hoş geldiniz öncelikle. Yani çok teşekkür ederim. Yalnız bırakmadınız. Kent Konseyi'nde de özellikle teşekkür değil, doğayla barışık olarak yaşayan birçoğunuzun da o dönem Saynur'la yaptığı o agresif eylemler günümüzde yapılsa sonucu ne olur, bunun bedeli ne olur, o da tartışılır hani muhtemelen.
Ama devam edeceğiz. Hiçbir zaman o ateşi söndürmeyeceğiz. Nasılsa birlik olması büyük bir proje başlatıldı. Çok büyük fiyatta Türkbükü açıklarına dökülecek. Turizmi, tarımı, balıkçılığı, zeytinciliği bitirecek bir proje. Halkı göçe sürükleyecek bir proje bu. Tozumasıyla, kirliliğiyle, çevreye hiçbir kamu yararı yok. Başkanımızın da söylediği gibi. Yine burada kamu yararı yok. Devlet eliyle değil, şahıs eliyle yapılıyor. Şahıs eliyle halka ait topraklar.
Kendisine bir söz daha verelim. Belki başarırız bu sene.
Evet, merhabalar. Ben Saynur Gelendost'un ömrü kardeşi tertip ettiği
İçimizi dökmek gibi oldu.
Biraz uzaklaşalım ya.
Saynur Gelendost'u andık, bir avuç çevreci de olsak.
Hı hı.
Yıllar önce başlattığı mücadelede gelinen nokta nedir ve Gelendost'un mücadelesi ne aşamaya gelmiştir? Buyurun.
Yani o Saynur Gelendost tabii çevre mücadelesinin en önemli kişilerinden biriydi. Ama tabii şöyle, biraz önce konuşmamda da belirttim, kesinlikle kemikleri sızlıyordur. Yani onların döneminde bu mücadeleyi başlattıklarında o kadar az münferit birkaç tane konu vardı ki en başta zaten işte termik santraller vardı. Ama bu şu an bizim mücadele ettiğimiz hiçbir proje yoktu. Dolayısıyla şu an yani biz bu mücadelede yetişmekte zorlanıyoruz. Yani çünkü her taraf, yani sadece Bodrum değil, bütün bu Muğla coğrafyası, bütün Türkiye, ama tabii biz yaşadığımız coğrafyayı herkes kendi yaşam alanlarını savunması gerekiyor sonuçta. Dolayısıyla bu mücadeleyi yürütmeye çalışıyoruz ama gerçekten her geçen gün daha da zor. Çünkü bir yandan hukuk yapısı da değişti. Dolayısıyla o mücadeleler eskiden iyi kötü biraz dava süreçleri, mahkeme süreçleri uzun sürse de bir şekilde bir kazanım elde edebiliyorduk. Şimdi kazanımlar da azalmaya başladı. Tabii bu insanın o mücadelede yola çıktığınız zaman çok moralinizi bozan şeyler. Dolayısıyla aynı şekle mücadele gücü bulmanız gün geçtikçe azalıyor. Ama işte bunun için de
Yani çevre ve doğaya olan saldırı gittikçe artıyor.
artıyor, artıyor. Dolayısıyla hani bu şeyi bir bayrak yarışı gibi şey yapmak lazım. Her koşulda bunu devam ettirmek gerekiyor ve hani işte o enerji düştüğü an başkasının <laughs> devralması gerekiyor. Gerçekten böyle bir şey. Bir süreklilik arz etmesi gerekiyor. Daha çok insanın sesini çıkarması, dahil olması ve güçleri birleştirmesi gerekiyor. Herkesin bir derdi olması gerekiyor açıkçası.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
22 yıl geçti aradan. Saynur Gelendost'u unutmadık, unutulması mümkün olmayan bir değer. Çevre mücadelesinde, doğa mücadelesinde. Ne günlerden nerelere geldik ve Saynur'un adını yaşatmak için neler yapmamız gerekiyor? Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Bu konu bizim için de son derece önemli. 22 yıl önce de biz bunu söylemiştik. 22 yıldan bu yana görev alan belediye başkanlarımızın hepsi bu konuda söz verdiler. Mehmet Kocadon Başkanımız, Ahmet Ras Başkanımız hepsi söz verdiler. Dilekçe istediler. Komisyonlara götürelim dediler. Hepsini yaptık, yaptık ama başaramadık bugüne kadar. Saynur Gelendost gibi bir değerin hem Bodrum adına hem ülkemiz adına yaktığı bu çevre meşalesinin anımsanması, gelecek kuşaklara aktarılması için Saynur Gelendost adına bir park, bir sokağa isminin verilmesini talep ettik, etmeye devam ediyoruz. İnşallah bu sene olur.
Daha önce Gündoğan'da bir anıt vardı galiba.
Biliyorsunuz ki bir sınırsız, evet. Ondan anlatacağım. Bir sınırsızlık meydanı projesi vardı. O sınırsızlık meydanı da her türlü protesto eylemlerinin, basın açıklamalarının yapıldığı, özgürce herkesin lafını söyleyebileceği bir mekan yaratmıştı. Bir tane Muğla yapıldı. Muğla'daki hala yaşıyor. Bütün protestolar orada yapılıyor. Adı orada sonsuza kadar yaşayacak gözüküyor. Ama bir tane de Gündoğan'a yapılmıştı. Gündoğan'dakini de mülkiyet sorunu olsa gerek ki onu oradan yıktılar, yerine tuvalet yaptılar. İçimiz kan ağlıyor. Artık biz bu konuda yeter diyoruz ve bu sözünü bu dönem geçirmesini temenni ediyoruz. Meclis üyemize, Bodrum Kent Konseyimiz bu konuda görev üstlendiler. Gelecek yılki anmayı inşallah böyle bir meydanda, böyle bir parkta sınırsız meydanı yaparlar da orada özgürce açıklamalar yapılır, mutlu oluruz.
Sınırsızlık meydanı. Peki, çok teşekkür ederim.